Tamam. Evet. Başkanım fotoğrafa fotoğrafa girin isterseniz ondan sonra alalım. Evet. Bir fotoğraf için oradayız. Fotoğraf için oradayız. Daha sonra döneceğiz. Röportajlarımıza devam edeceğiz. Değerli spor Bugün heyecan dorukta U13 kategorisinde ikinci kümede haftanın önemli karşılaşması. Zirveyi yakından ilgilendiren bir müsabakada. Bursa Osman Gazi Spor mağlup çıktı sahada. Balıklı 2-0 mağlup olmaktan kurtulamadı. Evet şimdi röportaja geliyoruz arkadaşlar. Başkanım. Başkan. Evet sporcular da gelsin. Evet başkanım en son seninle Evet tebrikler nasıl geçti maç sizin için kazandınız? Yani zaten ilk baştan birinin takıma çok güvendim. E ee, mükemmel bir oyun oynadık. Ee, güzel bir şekilde de oynadığımıza göre bence galibiyete geliyorduk. Allah hepimize teşekkür ederim. Teşekkürler evet kaleci. Neler söyleyeceksin Bedirhan? Çok iyiydi. Herkes herkese teşekkür ederim taraftarlara. Son dakikada kurtardığın pozisyon var. Takımı ipten aldın diyebiliriz. Dakika 57 idi. Evet. O gol olsaydı beraber gelir miydi? Gelebilirdi. Ama ben müsaade etmedim diyorsun. Evet. Evet tebrikler. Evet kaptan şimdi röportajımızda. Emir sen neler söyleyeceksin? İyi bir maçtı. Takımımız iyi oynadı. Emir, evet. Taraftarlarımız da çok iyiydi. Tüm takım iyi oynadı. Bu sana kımar. çok yorumlar var. Mesajlar var sana. Tebrik ederiz. Hocam iyi rakibi tebrik ederim. Kent takımını tebrik ederim. Gol attım çok mutluyum. Evet maşallah tebrik Allah ederiz seni de. Golden sonra formanı da çıkardın, sarı kartla yedin. <laughs> Hocam. Evet afiyet olsun. Evet, teşekkür olsun. Gel bakalım. Evet sıradan devam edelim. Gel Her, Her iki takım da çok iyiydi. tanıyalım bir daha söyle. <laughs> Ahmet Seskin. Ahmet Seskin evet. Her iki takım da çok iyiydi. İşte taraftarlarımıza çok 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 teşekkür ederiz. Eyvallah. Teşekkürler sağ ol. Gel bakalım. Ee, mutluyuz yendiğimiz için. Rakibi de tebrik ederim. Gerçekten onlar da iyiydi. Takımımda olmak üzere mutluyuz galibiyeti aldık. Namalüp devam eden takımı yendik. Mutluyuz. Evet, teşekkürler. Geçmiş olsun. Evet Balıklı Başakspor kaptanımızla birlikte değerli spor severler. Ee, yayınımıza söylemiştik Bursa'da futbol oynamak adına geldiğimizde ilk defa kapılarını bize açan Bursa Balıklıbaşak Spor camiasında futbol oynadık ve Merinos sahasında Mako Spor'u yenmiştik ilk maçımızda. O günden bugüne dostumuz devam eder ve bugün canlı yayın nasip oldu sevgili başkanım tebrik ederiz sizleri güzel bir maçtı her şeyden önce iki takımın da mücadelesi harikaydı sonuçta siz kazandınız ee, mağlup olan taraf diğer taraf oldu 3 puan aldığını diler söyleyeceksiniz. Valla biz takımınıza güveniyorduk. Ee, bugün gayet güzel bir oyun sergileyerek skoru da kazanarak yendik. Ee, rakip takımımız zaten na malup devam ediyordu. Evet. Biz de bu ligde iddialı olduğumuzu gösterdik. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Peki buradan spor severlere, Balıklı Başak Spor destekçilerine, reklam ve sponsorluklarıyla destek verenlere, velilere, öğrencilere neler söylemek istersiniz? Valla bizim bütün taraftarlarımıza, e, yöneticilerimize, özellikle üyelerimize aynı zamanda Küçük Balık Samsunlar Derneği desteklerini hiçbir zaman esirgemiyor. Karadağlı döner sahibi zaten Ahmet Kağan kardeşimizin babası. O da her zaman yanımızda. Velilerimizle herkesle çok mutluyuz. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu yayını bize sağladığınız için biz yani öncülük yaptınız. Bu sene güzel işler oluyor. BASKF TV olarak. Bunda sizin emeğiniz yadırganamaz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde yine Çetin Başkanımıza teşekkür ediyorum. Dün akşam da biliyorsunuz bir kulüpler birliği seçimimiz vardı. Ben federasyonda da yönetimdeyim. Dün akşam da güzel bir kulüpler birliği seçimi oldu. Ee, Zafer Başkanımız yıllardır buraya emek veriyor. Ona da e, görevi devretti dün akşam itibariyle. Ona da bu zamana kadar verdiği emekler için teşekkür ederiz. Ee, kazanan Şafak Başkanımız, Şafak Yıldırım Başkanımız yine yönetimindeyim. Onu da tekrardan tebrik ediyorum. Dün e, kongreye katılan tüm delegasyona da teşekkür ediyorum. Güzel bir birliktelik oldu. İnşallah bundan sonra daha iyi bir Osman Gazi Kulüpler Birliği olarak çalışmalar devam edecek. Sevgili başkanım teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Ee, her şey gönüllüce olsun. Diye. Sağ olun, teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Teşekkürler başkanım. Evet değerli spor severler ben de kapanış yapmak istiyorum. Özellikle Balıklıbaşak Spor, Bursa Osman Gazi Spor karşı karşıya geldi. Atıcılar sahasında 31 Mayıs 2025 cumartesi günü heyecan doruktaydı ve bu karşılaşmada öncelikle 2-0 kazanan taraf Balıklıbaşak Spor sarı siyahlar oldu. 36. dakikada Harun 3 numarasıyla golü atan taraf olurken yine 39. Sağdığın golüyle 2-0 öne geçti ve bu skorla zaman zaman etkili pozisyonlarda gol arasa da Osman Gazi Spor golü bulamadı ve bu sonuçta mağlup oldu. namar ünvanını artık bir sonraki seneye sakladı diyelim ve bu şekilde 19 puandan puanını 22'ye yükseltti ve zirve yarışında ben de varım dedi. Öncelikle Balıklıbaşak Sporu tebrik ediyoruz. Öncelikle Bursa Osman Gazi Sporu yöneticilerimi ve sporcuları tebrik ediyoruz. Güzel maç gösterdi çocuklarımız. Performansları harikaydı. Bundan sonraki maçlarında da iki takıma da yöneticilerine de başarılar diyoruz. Sporla kalın, hoşça kalın diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Hocam, Saygılar.